Merhaba arkadaşlar, ben BABUROYUNDA. Bugün sizinle birlikte Modlu Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar bir mob farmı yaptıydık. Ee, arkadaşlar e, bilgisayara format attığım için server komple gitti. Yeniden bir server ayarlamaya çalıştım. O da olduğu kadar. Şunları da göstereyim arkadaşlar. Burayı komple şeyde yapmıştım. Video hali vardı. Maalesef o da videoda format atınca gitti. Şuradan işte şeyler, loot pack'ler şuna geliyor. Bunlar da burada kalıyor. Şimdi arkadaşlar bizim bir bugün bir şey yapacağız. Ee, şuraya bir E M C fabrikası yapacağız. Seni alalım, seni alalım, seni full alalım. Senden ne kadar gelirse. Şunları alalım, şunu alalım. Şurayı komple alalım. Şunlar ışık taşlarımız arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şuraya bir hemen şeyini, bir taslağını çıkartalım arkadaşlar. Şöyle ne kadar boşluk olsun. Şu boşluk iyidir. Evet arkadaşlar, bugün e, burada bir araya girmek istiyorum arkadaşlar. Bugün ilk defa sponsor aldım arkadaşlar. Arkadaşlar Herbalife'dan e, şey aldım, e, sponsorluk aldım arkadaşlar. Kilo almak için, kilo vermek için e, Evet, şu hangisiydi? Şu olması lazım. Aynen. Şu aralara e, birkaç tane arkadaşlar şöyle ışık atalım. Şöyle birkaç yerine ışığımızı atalım arkadaşlar. Aydınlık olsun.
Evet arkadaşlar, şöyle bir gidip hemen bir yatalım. O arada da şeyleri tamamdır arkadaşlar. Şimdi şu üstümdekilerini fazlalıkları şöyle bir atalım. Şimdi gelelim bizim, e, bir şundan yapmaya. üç tane ne eksik? Sandık eksik. Tamam, üç tane bundan yaptık. Şimdi üç tane de şundan yapacağız. Tamam, bu da tamam. Şimdi bizim ilk önce şundan yapmamız lazım. Ne eksik? Fırından. Ee, üç tane yapacağımız için dört köşe on iki tane fırın lazım. Şöyle fırınlar hemen şurada. Arkadaşlar oradaki bazı şeyleri aldım ya. Çürük etleri komple buraya koydum. No şey olmasın diye. iki tane ver. on tane yapacağız. Tamamdır. Tam on tane de yetti. on üç tane yaptı. Sıkıntı değil. Şimdi seni alalım. Bir de on üç tane seni alalım. Tamamdır. Şunları bir yerlerine yerleştirelim. Şu şekilde ortalarına koyacağız. İçinde E M C birikiyor arkadaşlar şunda. Hani ihtiyacımız olduğu zaman gelir buradan E M C'yi çeviririz. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim. Evet. Şunları at. Şimdi bir tane şundan yapalım. Sonra şundan yapmak için bir, iki, üç, dört tane lazım. Şu yani. Tamam. Şunu bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şunda bakalım ne işe yarıyor şu.
Dönüştürsün bir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz şu sistemi de, dijital sisteme de bağlayalım şunun içini. Onun içinde ne lazım? Bize bir tane importer lazım. Şundan lazım. Ne eksik? Normal cam da oluyormuş. Şunun bakayım bir tanesi dönüşecek mi şunda? Şimdi cam yapalım arkadaşlar. Çünkü onları boş harcamayalım. Şuradan biraz kum toplayalım. Şunları hemen şöyle bir fırına atalım arkadaşlar. Cam bayağı lazım oluyor. Şöyle bir pişsin. Şundan yok. Şunun içinde kuvars lazım. Kuvarsımız var mı? Aynen. Şunun bir tanesini çıkartsak oluyor zaten. Bizden beş tane istiyor. Ha, X P beş tane istiyormuş arkadaşlar. Ondan kolay ne var? Şuradan bir tane X P alalım. Şöyle komple alalım. Şuradan şu kuvarsları da hemen halledelim. İşte bu burada çoğaltta dursun arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık? Şundan yapacaktık. Bu da yeter.
Şimdi gidelim arkadaşlar. Şurada hemen şunları bir halledeyim. Şimdi şunlara ne yapıyormuşuz? Şuna, şuna şöyle desek. Fazla gitmeyek arkadaşlar, bir bakalım. Çok fazla mı gittik? Şimdi şuna bakalım arkadaşlar, kaçıncı kattaymış tam olarak yeri. F üç altmış arkadaşlar. Şuna bakalım, şu kaçıncı kat? Bakalım, bu da mı altmışta? Aynen, bu da tam altmışta. Ama daha varmış. Böyle döndürüveririz arkadaşlar. Sığarsa tabi, yeterse.
Yani bir tık şuradan alacağız galiba. Şimdi bakalım gelmeye başladılar mı? Yanlış mı yaptım? Bir bakmam lazım arkadaşlar. Büyük ihtimal şunu yanlış bağladık. Şunu bir düzeltelim. Bakayım burada da. Bakalım arkadaşlar, burada da mı aynı sıkıntı olacak yoksa devam mı edecek? Büyük ihtimal şunu yanlış yaptık arkadaşlar. Şunu da bir düzeltip gelelim hemen. Bundan değil de şundan yapacaktık. Bir tane daha yapalım. Ne olsun, bir şey olmaz. Şöyle bir yatalım arkadaşlar. Sabah olsun, devam edelim. Bakalım nasıl oldu. Yine bir hareketlilik yok.
Şurayı da bir bakayım arkadaşlar. Eğer olmazsa videodan sonra e, nasıl yapılacağına bakacağım. Yani niye geçişler olmuyor? Yoksa buna bağlamayacak mıydık arkadaşlar da? Neyse anlamadım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.